Selam gençler. Bugün Star yolunda biriktirdiğim Star Drop'larla ve kredilerle Kaze'yi açmaya çalışacağım. O halde sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Sonunda tüm Star yolunu bitirdim ve şu an efsanevi Star hediyesi var. Şunu da bir açalım. Şimdi kupa yolunda biriktirdiğim ödülleri alalım. Burayı iki x hızla izleyeceksiniz. Bayağıdır açıyorum, bir şey çıkmıyor ya. Ne geliyor? Larve Ravi mu? Evet, güzel. Ve şimdi de Propes'te biriktirdiğim ödüller var ve onları açıyoruz.
Hadi sonlara geldik, bir şey ver artık. Dedim ve Piper çıktı.
I'm sugar and spice.
Güzel. Evet, gizemli yazdı. Boş. Şimdi bir gizemli daha biz açıyoruz. Yok bir şey. Yine açıyor. Yine gizemli yazdı. Ve beş yüz kredi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, Propes maalesef bitti ve Kaze'yi çıkaramadık. Şimdi ustalıklara geçiyoruz.
Well, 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 well. Draw four, draw two. <laughs> You can't get through. Stack 'em up high, see the color I'ma choose. Switch the decks, yeah, reverse my fate. Hit you with the skip, now you gotta wait. Who knows the game where we break the rules? Laughing so hard, can't stay on the stools. Colors and numbers, we mix and we match. Winning this hand, then we hatch in a plan. Shuffle them cards, make them disappear. Wild card down, everybody cheer. Slamming cards fast, chaos all around. Hollering out Uno, try not to make a sound. Smirks on faces, strategy's the way. Playing these cards like I'm on Broadway. Blocking their moves, stacking the stack, watch your back, I'm on the attack. Who knows the game where we break the
Evet arkadaşlar, son kredimizi alıyoruz ve Kaze geliyor.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şimdi birazdan Kaze'yi maxlayıp, e, videoyu bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle uzun ve sesli videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bana destek çıkmayı unutmayın dostlarım.